Uygun sınırların konulduğu demokratik aile ortamı nasıldır ve nasıl bir çocuk yetiştirme tarzına sahiptir? Böyle bir ortamda çocuğun sınır ve sorumlulukları kadar ihtiyaçları da gözetilir ve bu ihtiyaçlar sadece fiziksel olmayıp duygusal ihtiyaçları da içermektedir. Eğer duygu kabulü ve davranışlarla ilgili net tanımlar varsa ve olumlu davranışlar ortaya çıktığında çocuk ödüllendiriliyorsa hem sınır ve sorumluluk bilinci hem de bireysel hak ve özgürlüklerle ilgili bilinci gelişen yetişkinler olarak yaşamda kendilerini var edebilirler. Sınırlar nasıl erken yaşta geliştirilmeli ise sorumluluk bilinci de aynı şekilde çok erken yaşta çocuğa aşılanması gereken önemli bir özelliktir. Sorumluluk bilinci bir çocukta sadece okul dersleriyle sınırlandırılmamalıdır ya da gelişiminin altında ya da üstünde bir kapasitede verilmemelidir. Çok erken dönemden itibaren çocuğa verilebilecek ev içinde bazı basit görevler, örneğin oyuncaklarını toplamak, masasını düzenlemek, kitaplarını kaldırmak, yatağını toplamak gibi hem çocukta kendini ifade edebilme ve bir şeyleri başarma duygusunu ortaya çıkaracak, hem de çocuğun ev içerisinde aldığı sorumluluklar yaşamda da sorumluluk alma becerisi olan yetişkinlere dönüştürecektir. Ergenliğe kadar neredeyse hiçbir sorumluluk verilmemiş, bir sorumluluk duygusu aşılanmamış çocuklar yetiştirdiğimizde birer ergen ya da yetişkin olduklarında onlardan görev ve sorumluluk bilincini beklemek çok büyük bir hata olur. O yüzden de çok erken yaşta verilecek uygun sorumluluklar çocuğun hem kendilik sınırlarını hem de başkalarının hak ve sınırlarını gözetmesine yardımcı olacaktır. En önemlisi burada verilecek olan sorumlulukların net bir şekilde tanımlanmasıdır. Örneğin odanı toplamak senin görevin, odanla ilgili temizliği ben yapacağım gibi. Burada verilecek olan mesaj çocuğa hem bir seçenek sunmak hem de kendi bireysel hak ve özgürlüklerini ifade edebileceği bir olanak sunmaktır. Eğer yeterli sorumluluk verilmeden yetişen kişiler oluşursa, yetişkin hayatta özellikle başkalarına iş yaptırma, kendi işini yapmama, kendi sorumluluklarının bilincinde olmama gibi bazı sorunlu davranışlar gelişecek ve bunlar da onun hem iş hem de kişiler arası ilişkilerini etkileyecektir. Çocuğun yaşına uygun sorumluluklar verilmesi ve sınırlar konulması ona aynı zamanda ben senin bireyselliğini tanıyorum ve sana bir şeyler yapman konusunda güveniyorum demektir. Özellikle ergenlikte başlayan Akran etkisine karşı duyarlılık ya da çevreyle ilişkili risk alma davranışlarında çocuğa daha önceden verilen sorumluluk ve sınır duygusunun çok önemli bir belirleyici olduğunu bizler biliyoruz. Zorlu durumlar karşısında kendi sınırlarını bilen ve uygun davranış şekilleri gösterebilen çocuklar çok erken yaştan itibaren sınır ve sorumluluk duygusu aşılanmış gençler olmaktadırlar. Tabii ki tüm bu sınır koyma ve sorumluluk verme bilinci aşılanırken ebeveynin nasıl davrandığı çok çok daha önemlidir. Eğer biz yetişkinler olarak iyi bir rol model olabiliyorsak, kendi sınırlarımızın farkında ve sorumluluklarımızı yerine getiren bireyler olarak çocuklara rol model olabiliyorsak, iyi bir özdeşim modeli de olabileceğimiz anlamına gelir. Çünkü çocuklar yaparken öğrenirler ve mutlaka yapan bir bireyi model alırlar. Bu yüzden de sadece söylemde kalmamalı, yapılacak olan şeyleri öncelikle yetişkinler üstlenmelidirler. Hepimiz varoluşumuzun en iyi halini oluşturmak için aslında bu potansiyelle doğarız ve bu şekilde deneyimler ve öğreniriz yaşamı. Yeter ki ebeveynler olarak çocuklarımızı kendi korkularımız ya da kendi sınırlarımızla ketlemeyelim. Burada başarı kadar başarısızlık da çok önemli. Yani yaşamdaki küçük başarısızlıklar, aslında çocuğun yaşayabileceği ufak engellenmeler çocuk için aynı zamanda bir fırsat olarak da düşünülebilir. Başarısızlık karşısında pes etmemek, çaba göstermeye devam etmek, alternatif yollarla çözüm üretmeye çalışmak çocuğun sebat edebilme becerisini ve yetişkin hayatta davranış kontrolünü sağlayıp özerk bireyler olma yetisini de geliştirecektir. Başarılar sadece isteklerden oluşan ve uzayıp giden listeler değildir. Burada net sınırlar ve hedefler koymak bizi başarıya götürür. Bu noktada çocuk yerine başarı noktasında bir net hedef belirlemek değil de ebeveyn olarak aslında hedefleri o belirlerken ona destek olmak ya da hedefe giden yolda karşılaşabileceği zorluklarda ona eşlikçi olmak belki çok daha önemli bir noktadır. Hepinize sağlıklı günler dilerim.